Yarım paket makarna boşaltıyorum. Arkadaşlar bugün size güzel bir yemek tarifim var. Kimse yemek yapmayı bilmiyorum demesin. Ahmet Şef izlesin yeterli. Her türlü yemeği yapabilirsiniz. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Hemen bir tane orta boydan domates soyacağız. İki tane orta boy soğan 5 kişiye. Soğanımız hazır. Domatesimiz hazır. Soğanın içine de 2 diş sarımsak doğrayacağız. Arkadaşlar soğanımız, biberimiz, domatesimiz hazır. Arkadaşlar suyumuz kaynadı. Hemen şöyle bir çay kaşığı tuz atıyorum. Tuz erimemesi için, kendini toplaması için bir tatlı kaşığına yakında sıvı yağ atıyorum. Bir tatlı kaşığı bile yok, birbirine yapışmasın diye. İçine yarım paket makarna boşaltıyorum. Tabi yiyeceğiniz kadar yapabilirsiniz. Şöyle bir karıştıralım. Bu tarafta ocağımızın altını yaktım. Yarım fincan sıvı yağ ilave ediyorum. Az bir ısınmasını bekleyeceğiz. Makarna ile ikisini tam zamanda birbirine denk getirmeye çalışacağım. Makarnanın ortalama haşlanma süresi 8 ile 10 dakika arası. Yağın biraz ısınmasını bekleyeceğiz. Yağımız ısındı, hemen soğanını ilave ediyoruz. Soğanın içinde sarımsak var, onu unutmayalım. Bunda sos yapacağımızdan dolayı soğanı çok iyi kavuracağız. Orta ateşte soğanın çiğ kokusu gidecek, karamelize kokusu gelecek. İyi bir lezzet istiyorsak. Bu yemeği kremayla da yapabilirsiniz, sütle de yapabilirsiniz. O aşamayı ben size anlatacağım. Soğanlarımız tam istediğimiz kıvama geldi. Ocağın altını biraz daha kıstım, makarna yetişsin diye. Tam bu aşamada içine bir yemek kaşığı domates salçası atıyorum.
Domates salçasını şöyle önce iyice bir kavuracağız. Önce kıpkırmızı bir rengi olacak. Daha sonra biz bunun rengini bozacağız. Orta ateşe aldım. Makarna da pişmek üzere. Salçayı iyice bir kavuracağız. Şöyle bir gösterelim. Dibine sarmaya başladı salça. Salçamız kavruldu. Tam bu aşamada biberini, domatesini katıyoruz. Salçayla beraber bunu da iyice bir kavuracağız. Kısık ateşte salçayla beraber biberi, domatesi ortalama bir 2 dakika kavuracağız. Arkadaşlar daha önce söylemiştim. İster sütle ister kremayla yapabilirsiniz diye. Sütle yapacaksanız tam bu aşamada içine bir tatlı kaşığı un atın. 2 çay bardağı süt atın, karıştırın. Ondan sonra makarnayı verin. Kremayla yapacaksanız ben şöyle göstereyim. Marketlerde satılan yemeklik krema var. 200 miligram. Bunun tam yarısını boşaltıyoruz. Kremayı da sosla beraber şöyle güzelce bir kavuruyoruz. Demiştim ya sosun rengini bozacağız, salçanın rengini bozacağız diye. Salçanın rengini bozduk. Kenarda haşlanan makarnanın suyundan makarnaya da 10 dakika oldu. İçine 2 kepçe atacağım. Tam ne kadar attığımı size sonunda söyleyeceğim. Şimdi 2 kepçeyle bir karıştırayım. Altını açalım bir kaynasın. Makarna da hazır oldu. Tam 10 dakika geçti. Makarnanın kendi suyundan 3 kepçe atıyorum. Burada rendelenmiş kaşarımız var. Onu da atıyorum. Şöyle onu da gösterelim. Kaşarla beraber ne yapacağız? İyice bir karıştıracağız. Dağıtacağız içinde. Kaşarlar böyle içinde sünecek. Hem de birbirinden dağılmış olacak. Sosumuz kaynamaya başladı. Hemen tuzunu atıyoruz. 2 çay kaşığı attım. Tabii ki siz ne kadar yeterliyse o kadar katın. Yarım çay kaşığı karabiber attım. Daha başka bir şey katmayacağız buna. Şöyle iyice bir karıştıracağız. Sosun biraz daha suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Şimdi makarnayı da attığımızda makarnanın suyu da olacak. Arkadaşlar ortalama 4 dakika karıştırdım. Şimdi birazdan makarna da nişastasını atacak. Yapış yapış olacak. Şöyle bir göstereyim. Görüyor musunuz? Kaşarlar eridi, içinde dağıldı. Kenardan hemen suyunu süzdürerek makarnasını ilave ediyoruz.
Klasik salçalı makarnayı herkes yapmayı biliyor. Şimdi onu göstersem olmaz. Ben de dedim değişik bir tarif olsun. Şöyle yavaş yavaş bir karıştıralım. Bunlar önemli tarifler, önemli lezzetler. Bunları kaçırmayın. Sosu, kaşarı, makarnanın her tarafına iyice bir dağıtacağız. Dağıtacağız ki her çatal aldığımızda hem domates sostan, hem makarnadan, hem kremadan, hem soğandan bütün lezzetlerin bir arada olduğu bir tad alacağız. Sosu tamamen dağıttım. Hiç su kalmadı içinde. Altını kapatıyoruz. Ortalama 2-3 dakika dinlendireceğiz. Arkadaşlar yemeğimizi şöyle bir gösterelim. Görüyor musunuz? Yapış yapış. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir lezzet. Bunlar orijinal tarifler. Bunları kaçırmayın. Bu yemek kesinlikle sizi mahcup düşürmez. Tavsiye ederim. Sayfamda 1000'in üzerinde yemek tarifi var. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. İstediğiniz her türlü yemek karşınıza çıkar. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Şöyle bir çevirelim. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.